Ki evet.
Bu biliyorsunuz siyasi alanda bu söyleniyor. Yani e, siz işte e, toplumda itibar gören, bunun daha açık deyimle bir şeyhi, işte itibar edilen bir imamı, e, bir tarikat liderini e, arabulucu olarak çok kolay Adalet Bakanlığı'nın işte eğitimine girip onun izniyle orada tayin edersiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar da o da bu anlayış bir kere onların örgütlenmelerini pekiştirmeye yol açacak bir sistemin oluşmasına sebep olacaktır.
Hı hı.
Artık o güç, yani o tarikat gücü o bölgede adaleti de dağıta, dağıtma imkanını elinde bulunduracaktır. Ki bu o kadar yaygın ki özel hukukta da, yani kadınlarla ilgili
Veya belli bir bölgede diyebiliriz buna. Belli bir bölgede aşiret hukukunun yerleşmesini de sağlayabilecektir.
kesinlikle
Dinsel hukuk kurallarının mahalle baskısı nedeniyle yaygınlaşması sonucunda yaratacaktır. Yani yeni hukuk, meri hukuka, meri yargı sistemine alternatif bir yapıyı egemen kılmak için çok tehlikeli bir e, yasa olduğunu düşünüyorum.
Ki sadece yargı üzerinden dönmüyor bu. Melelerin atanması kısmına baktığınızda, yani öğretmenlerle ilgili yapılan işlemlere baktığınızda, yani Türkiye'de bir geriye doğru gidiş.
Hepsini birleştirdiğimizde.
Değerli seyirciler, bu geriye doğru gidişi hep yanlış anlatıyorlar. Bunun İslam diniyle falanla filanla hiçbir ilgisi yok. Bu ne yazık ki dincilerin kendi baskı, otorite ve bu yolsuzluk düzenini korumak amacıyla her şeyi geriye götürmesiyle ilgili bir düzen.
İstismardır bu Aykut Bey.
Bu
Yani bunun e, dinle, inançla bağlantısını kuramazsınız.
evet.
Dinin ya da inancın istismarıyla ancak bağlantılabilir, bağlantılandırabilirsiniz bunu.
Dinimizin hangi hükmü der ki ihaleye fesat karıştır?
Bu bir istismar yoludur.
Bu arada programın sonuna doğru bir ihale dosyasını sizle, önemli bir ihale dosyasını paylaşacağım. O bilgiyi ben size hatırlatayım. Yani dinimizin neresinde vardır ki böyle bir şey, bunlar böyle bir uygulamaya gidiyorlar. Bu yani küllen yalan ve bir aldatmaca. Ama baktığımda sürekli böyle bir kılıf içerisinde gitme söz konusu ama demin söylediğim şey bence çok önemli. Çünkü mevcut iktidar sürekli bu düzeninin kendisine çalışacağı yönünde bir ön yargıyla gidiyor. Ama biz biliyoruz ki bu ülkede şu an iki tane büyük güç var. Hatta bu Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde de artık biz mecliste de bunu hissediyoruz. Ciddi bir çatlak şeklinde iki tane güç var. Bir gün Sayın Başbakan kendi yarattığı bu düzenin altında kalma riski olabilir.
Bu bir canavar Aykut Bey.
Evet, çünkü devrim kendi çocuklarını yer önce, yani bu sosyolojik bir kuraldır. Bu Fransız devriminden beri böyle olmuştur. Bu tipte bir risk vardır. Hele Sayın Başbakan'ın sağlık tartışmaları başladığında ciddi şekilde bunun emareleri çıktı. Son dakika toparlandı yine bu iş.
sizin söylemek istediğiniz siyaseten de seslendirilen işte A K P içerisinde cemaatle arasındaki çelişki, hatta bu siyaseten yani hukuki davranışlara da yansıyor.
Evet. Evet.
Örneğin hukuka aykırı bir şekilde Açık hükmüne rağmen Cumhurbaşkanlığı görev süresinin uzatılması, mevcut Cumhurbaşkanı'nın ve eski Cumhurbaşkanlarının bir daha seçilememesine ilişkin yasağın kanunla getirilmiş olması,
Evet.
Neredeyse isimleri yazılmadan, değil mi?
anayasaya aykırı var. Evet, yani bu, bu bile siyaseten bir yorum yapılabilirse ki bunu
İsimleri eksik bırakılmış.
Hı, hı.
yapan siyaset yorumcuları var. Ee, doğrudan Cumhurbaşkanı'nın, yani e, şimdiki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir daha aday olmasını engellemeye dönük bir tasarruf olduğunu, hatta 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 e, yani Cumhurbaşkanı'nın da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana muhalefet partisi olarak bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürür isteğinin de e, Cumhurbaşkanı'nın bu konuda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden yararlanma isteği şeklinde
Evet, bir kişiye bir siyaset yasağı getirmenin nazik yoludur bu.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu veto etme gücü varken neden adres olarak ana muhalefet partisini gösterdiğinin de sorgulanması gerekir.
yorumlanan e, şeyler de var. Değil mi?
Bunlar siyasal hesaplar.
Kesinlikle.
Ee, kesinlikle e, birlikte bu, bu, bu yasanın Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın bilgisi dahilinde ve birlikte hazırlanmış olabileceğini düşünüyorum.
Bunlar gerçekten üçüncü sınıf siyasal hesaplar.
Çünkü bir adres olarak kendi yetkisini kullanmak yerine bir Cumhurbaşkanı adres olarak doğrudan ana muhalefet partisini göstermemeli.
Hı hı.
Eğer anayasaya sadakat yemini etmişse Cumhurbaşkanı, anayasanın bir yasa önergesiyle değiştirilmesine gözünü kapatmamalı.
Hı hı.
Olmamış gibi davranma hakkı yoktur.
Kesinlikle.
İşte buna içsel bağımsızlık diyoruz zaten.
Yetkilerini, yetkilerini kullanmak durumundadır.
Evet.
Eğer bir şeylere biat etmediyse tabii. Bunu kullanmak durumundadır.
Ki Cumhurbaşkanı pardon her vesileyle önüne gelen işlerde bunu yaptığını falan söylüyor.
İşte bu
Kendince daha ilkeli davranmaya çalıştığını falan söylüyor. Bu açık anayasaya ve hukuka aykırılık karşısında Cumhurbaşkanı bunu e, veto etmiyorsa bu değişikliği gerçekten Sayın Başkan'ın söylediği gibi bir oyunun parçasıdır.
Bu oyunun bir parçasıdır. Kavuklu pişekar oyununun bir parçasıdır. Eğer veto etmiyorsa, anayasal yetkisini bir cumhurbaşkanı kullanmıyorsa bunu bana izah edemez.
ama bu bazen Bülent Arınç'ta da böyle çıkışları görüyoruz. Yani ha ama burada çok güzel bir şey de var.
İyi polis, kötü polis oynanıyor Aykut Bey burada.
Yani durmuş bir saat günde iki kere doğruyu gösteriyor diye zamanı ondan öğrenecek değiliz biz. Yani biz Bülent Arınç'ı da yaklaşık yirmi yıldır siyasette.
Peki tutuklamaya bu kadar üzülen, bu kadar ağlayan, bu kadar sıkça ağlayan bir bir e, başbakan yardımcısının hiç mi gücü yoktur tutuklama süreleriyle ilgili olarak?
Evet. Getir yasal düzenlemeyi.
E, önüne getirdik, acil demokrasi paketimiz var. Özel yetkili mahkemeler yüktür bu iktidarın sırtında artık. Bu ülkenin sırtında yüktür.
Hı hı.
İktidarı da eleştiriyor, Avrupa da eleştirmeye başladı.
Hı hı. Evet.
E, tutukluluk süresi bir yüktür. Bunları değiştirelim. Paketimizde tamamen bu ülkenin e, demokratik anlamda önünü açacak e, çok önemli yasa teklifleri var. E, seçim barajı var.
Evet.
Toplantı gösteri yürüyüşleri yasası var. O çocukların, biliyorsunuz, parasız eğitim isteyen çocukların on dokuz ay.
Yazık günah ya.
Yani iki yıla yakın cezaevinde kalan bu çocukların önünün açılması lazım.
Vicdan azabı gibi yani.
Geleceklerini bu çocuklar itiraz edemezlerse, siyasetle ilgilenmezlerse nasıl geleceklerini kuracaklar? Terörle mücadele yasası, yasa dışı kanıtların iddianamelerde yer almaması ve iddianamenin reddi nedeni olması. Bunların hepsi paketimizde, acil demokrasi paketimizde önlerine koyduk. Ağlamaya hiç hakkı yok Sayın Arınç'ın.
Değil mi?
Ağlamaya ve üzülmeye hiç hakkı yok. Önündeki paketle ilgili dikkatli bir inceleme yaptığında bunların hepsinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok net önerileri olduğunu hep söylüyorlar ya, Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir şey yapmıyor, öneride bulunmuyor, sadece karşı çıkıyor.
Ki bunların hepsi kendi şikayet ettiği konulardı aslında.
Hayır, çok ciddi bir paketimiz var, önlerine de koyduk ancak hiç onların derdinin demokratikleşme olduğunu düşünmüyorum. Olsaydı bugüne kadar karşılığını görürdük. Buna karşılık bizim önümüze getirdikleri üçüncü yargı reformu dedikleri yap yap bitmeyen yargı reformu, on senedir yargı reformu yapıyorlar. Hala tam bir, e, tam bir, tam bir evet, e, tam bir kaos yaşanıyor.
Ki yargı tarumar oldu bu reformlar sayesinde.
Nasıl bir yargı reformuysa sadece hızlandırılmış yargı yaratıyor bu. Ve biliyorsunuz Avukat Bey, eğer e, bazı cezaların indirilmesi, ceza hukukunda bazı şeylerin süreleriyle ve ögeleriyle oynanması halinde e, arızi bir iş yükü artır, artımı söz konusu olur ki bu yargı sürecini zaten birkaç yıl yavaşlatacak anlamına gelir.
Kesinlikle.
Bizi kandırmasınlar, bizi bizi bu işleri bilmiyor e, yerine koymasınlar lütfen. Çocuk kandırıyorlar. Bu daha fare doğurmuştur bu üçüncü yargı reformu dedikleri şey. Bu işi bilenler bilirler ki yargı sürecini hızlandırmayacak, arızi de olsa yavaşlatacaktır. Demokratikleşmeye en ufak bir katkı sağlamayacaktır. Hızlandırılmış yargı üstelik yargı değildir. Hrant Dink dosyasında Sayın Yargıcın ikinci gün çıkıp şunu söylemesi de bunu göstermektedir. Eğer biraz daha bekleseydik fazla uzayacaktı yargılama süresi.
Evet.
Bir an önce karar verdik diyor. Bakın, hızlandırılmış yargı felakete yol açıyor. Gerçek adaleti sağlamıyor. Bunun açık kanıtıdır Hrant Dink dosyası da.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bu seçim yasası ve yüzde on barajı o kadar önemli ki değerli izleyiciler. Bakın. Ve bundan yararlanan tek parti bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Adalet ve Kalkınma Partisi ne kadar oy aldı? yüzde elli. Kaç milletvekili var mecliste normalde? beş yüz elli. Yarısı ne eder? Yani yüzde elli yarısına denk gelir. iki yüz yetmiş beş milletvekili. Bugün kaç tane milletvekili var? üç yüz yirmi yedi tane milletvekili. İşte bu aradaki fark kadar minimum milletvekili Adalet ve Kalkınma Partisi'ne verilmeyen oylarla gelmiştir ki bu aslında iyi bir örnek. Aslında iki bin iki yılına baktığınızda yüzde otuz üç ile yüzde altmış yedi çoğunluğa geldiler. İşte A K P bu yüzden bu yüzde on seçim barajını kaldırmıyor. Biz kaç aldık? yüzde yirmi altı. Bugün mecliste beş yüz elli milletvekili var. Bizim yüz otuz, tam ucu ucuna denk geldi. Bunda bizim bir kaybımız yok ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin ciddi bir kaybı var. Asıl kayıp da seçim barajı dolayısıyla parlamentoya giremeyen.